GastroAntep Kültür Yolu Festivali çerçevesinde Zeugma Mozaik Müzesi'ne büyük ilgi oldu. Festival süresince müzeyi altı bin iki yüz kişi ziyaret etti. Özellikle Kaçış Yok sergisi büyük ilgi gördü. Müze, festivalin kültürel zenginliğine önemli katkı sağladı.
Festivali çok hızlı başladı. Gerçekten çok da güzel başladı. Sayın Bakanımız e, Mehmet Nuri Ersoy'un teşrifleriyle e, on üç Eylül'de e, açılışı, resmi açılışı yapıldı Zeugma Mozaik Müzesi'nde. E, bizim ilk günden başladığımız festivalde bir de şu anki hemen arkamda bulunan Kaçış Yok sergisi. Bakanlığımız e, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü Kaçakçılık Dairesi Başkanlığı'nca organize edilen yaklaşık şu an elli sekiz tane eserin sergilendiği e, Kaçış Yok sergimiz var. Özellikle Kaçış Yok sergimiz e, şu an için çok büyük bir ilgi görüyor. Gelen ziyaretçilerinden çok büyük bir ilgi var. Serginin açıldığı günden bugüne kadar yaklaşık üç günde altı bin iki yüz ziyaretçi şu an Kaçış Yok sergisini ziyaret ettiler. E, tabii Kaçış Yok sergisinin dışında eğitim etkinliklerimiz, eğitim faaliyetlerimiz, çocuklarla masallar, çocuklarla mozaik yapma etkinliği gibi çeşitli konferanslar, söyleşiler, drama gösterileri, e, müzik dinletileri. Bugün mesela akşam saat on sekizde yine müzemizde bir müzik dinletisi olacak. E, yoğun bir e, tempo içerisinde on dört yirmi iki Eylül tarihleri arasında biz festivali çok güzel bir şekilde Zeugma Mozaik Müzesi olarak ve Gaziantep olarak geçiriyoruz. E, tüm ziyaretçilerimizi size, sizlerin aracılığıyla e, hem müzemizi gezmeye hem de sergilerimizi görmeye e, bekliyoruz.
Ee, Sivaslıyım ama e, İsviçre'de kalıyorum. İsviçre'den Doğu turu yapmaya geldim. Ga- Gaziantep'i gezmemiştim. Urfa'yı e, gezmiştim, Mardin'i ama burayı gezmediğim için tekrar geldim. Ee, burada tesadüf bir de e, gastronomi festivali varmış. Güzel oldu. Zeugma Müzesi'ni gezmeye geldik. Çok çok sevdim. Duyuyorduk zaten. Çıkarılma hikayesini de biliyorduk. Bizim için çok güzel bir anı oldu.
Hiç Gaziantep'e gelmedim. Kültür festivalini, e, yemek festivali ve e, kültürel yerleri görmek için geldim. E, çok merak ediyordum. Buranın e, kokusunu, tarihini e, ve bir hafta boyunca da festival olacakmış. Gezmeye geldik.